İnsanoğlu karşılaştığı zorluklarla mücadelesinde çeşitli yöntem geliştirir. Ama bunlar içinde sonradan en pişman olduğu tutumu öfkeli haliyle takındığı tutumdur. Haklı bile olsa kontrolden çıkmış öfkeyle hareket eden kimsenin aklı daima ikinci planda kalacağından o kimsenin yanlış ve adaletsiz davranması neredeyse kaçınılmazdır. Bu kontrolsüzlük o an hesaplanamayan bir dizi hatayı beraberinde getirebilir. Bazı hatalar vardır ki telafisi imkansızdır. Özellikle bu tür hatalar insanın canını öfkeye yol açan olaydan daha çok yakabilir. Sonradan pişman olmamak için şiddetli tepki gösterebilecek anlarda bile basiretli davranmak esas olmalıdır. Böylece adaletten ve aftan yana takınılacak bir tutum Allah'ın rızasına en uygun davranış biçimi olacaktır. Yüce Rabbimiz bu konuyla ilgili iyilikle kötülük bir olmaz. Kötülüğü en güzel bir şekilde önle, bir de bakarsın ki seninle arasındaki düşmanlık bulunan kimse sanki sıcacık bir dost oluvermiştir buyurmaktadır. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Unutma dostum.